Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde de sizlere düzenli ifadelerde G ayarının kullanılmasından bahsedeceğim. G karakterinin kullanılmasından diyelim ya da. Arkadaşlar bu düzenli ifadelerde şöyle kullanılıyor. Ama önce bir açıklamamızı yapalım arkadaşlar. Diyelim ki G karakter kullanımı, bir de şöyle diyelim G ayarı diyelim. Şimdi arkadaşlar bu şöyle kullanılıyor. Diyelim ki düzenli ifade dahilinde kontrol edilecek olan değişken içeriğinin tamamının kontrol edilmesini sağlar diyelim. Tamam, harika. Şu yorum kısmını da kapatıyorum. Bu nereden geldi? Tamam. Şimdi arkadaşlar biraz önce match metodundan bahsetmiştik. Şimdi de diyorum ki benim G ayarım var. Şöyle göstereyim. Şimdi örneklendireyim. Örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Diyorum ki var yazı demiştim biraz önce. O da eşittir. Serhat BİLAL BİLAL olsun. Şimdi arkadaşlar geldim buraya. Aşağıda demiştim ki benim düzenli bir ifadem var. Ben bu ifadeyi tanımlayacağım. Regex'imi tanımlayacağım. Ve bununla ilgili şeylerden bahsedeceğim. Yani bunu bir değer olarak göndereceğim match metodumun içine. Ve bu yörüngede, yani bunun ekseninde bir sonuç döndürecek bana diye diyebilirim. Şimdi bunu nasıl yapabiliyorum? Var. Şuradan düzenli ifade diyeyim. Düzenli ifade diyelim. Bunu da eşitleyelim arkadaşlar. New regex diyorum. Ve parantez içinde diyorum ki benim şöyle bir desenim var. Bilal. Bana bunu döndür. Yani match metodunda böyle yapmıştık. Şimdi tekrar aynısını yapıyorum. Sonra geldim. Bunu da sonuç değişkenime yazalım. Sonuç eşittir diyorum arkadaşlar. Yazı nokta match diyorum. Ve içine de düzenli ifadeyi yazıyorum. Tamam, yazdım. Şimdi beklentim ne? Bu ifadenin içindeki Bilal'leri bulmak. Tamam, geldim. Tarayıcımı açıyorum. Yeni ekledim. Bir hata yaptık bir yerde arkadaşlar. Bakalım nerede yaptık. Düzenli ifade new regex Bilal ve sonuç yazı nokta match düzenli ifade. Şimdi iki tane Bilal olduğu için olabilir. Şimdi önce onu silelim. Şöyle deneyelim.
Hayır, tekrar olmadı. Ha, tabii ki olmaz. Çünkü gözle görülebilir bir şey yok dokümanda. Sonucu da ekrana yazdırmamız gerekiyor. Çok pardon. Bütün değerim sonuç şeyinde, ifadesinde, değişkeninde. Şimdi geldim. Yeniden yükle diyorum arkadaşlar. Bilal yazısını gördüm. Tamam da benim yazımda iki tane Bilal var. Yani bir tane Bilal döndürüyor. Hatta bir tane daha yazalım. Bilal. Yazıyorum. Geldim. Hani match metodu bunları buluyordu ve dizi haline getiriyordu. Ben de sadece bir tane Bilal buldu. Arkadaşlar bu şey bu şu yüzden oluyor. Çünkü biz bütün şeyi dolanmıyoruz. Bütün yazıyı dolanmıyor. Sadece Bilal diye bakıyor. İlk bulduğu Bilal'i alıyor ve dizi haline getirip bize ekrana yazdırıyor. Ama bunu şöyle yapabiliriz. Şimdi bu desenim benim burada Bilal diye tanımlı. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Diyorum ki bir tane virgül koyuyorum. Tekrar tırnak açıyorum. G diyorum. Yani bu G globalden geliyor arkadaşlar. Yani bütün yazıyı bulsa da şurada Bilal'i bulsa bile diğerlerini de dolanacak. Yani gezecek. Bana ekranda yazdıracak. Şu G ayarı sayesinde yapıyoruz bunu. Şimdi geldim. Yeniden yükle dedim arkadaşlar. Bütün Bilal'leri dizi halinde burada ekrana yazdırdım. G ayarımız böyle kullanılıyor arkadaşlar. Buraya G ayarını G'yi yazdığımız için işte bütün yazımızın içindeki string ifademizdeki bütün Bilal'leri bulduk. Eğer bu G olmasaydı burada ilk bulduğu Bilal yazısını ekrana yazdıracaktı. Diğerlerine bakmayacaktı bile. Arkadaşlar G ayarımız böyle kullanılıyor. G karakterimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.